Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda sinir sisteminin e, hücresi olan nöronun yapısını inceleyeceğiz. Nöron arkadaşlar sinir hücresine verilen isimdir. E, bunu bu şekilde aklımıza tutalım. Bir sinir hücresinin e, yapısı diğer hücrelerden biraz farklıdır. Çekirdek, hücre gövdesi ve gövdeden çıkan uzantıları görüyorsunuz. Ee, bu gövdeden çıkan kısa uzantılar var. Bir de bu çizdiğim büyükçe bir uzantı var ve bu uzantının üzerinde de parça parça farklı hücreler var. Bu uzantı sonra yine kendisi daha küçük kısa uzantılara ayrışabiliyor. Yani üzerinden bolca uzantı çıkan hücrelerdir nöronlar. Şimdi burası arkadaşlar nöronun hücre gövdesi kısmı. Çekirdek burada. Ortada görüyorsunuz. Çekirdeğimiz var. E, nöronlar bol miktarda enerji harcarlar arkadaşlar. O yüzden burada mitokondrimiz de var. Ve ayrıca arkadaşlar nöronlarda protein sentezi oldukça hızlıdır. O yüzden üzerinde ribozom taşıyan endoplazmik retikulum taneleri yani granüllü endoplazmik retikulumlar vardır. Bunlara Nissl tanecikleri denir arkadaşlar. Aslında granüllü endoplazmik retikulumlardır. Bu kısa uzantılara arkadaşlar dendrit diyoruz. Bunlar hücre gövdesinden çıkan kısa uzantılardır arkadaşlar. Şuraya ayıralım. Bir de arkadaşlar bu gövdeden çıkan kocaman bu uzantının tamamı buraya akson diyoruz arkadaşlar. Akson hücre gövdesinden çıkan e, uzun uzantıdır. Ve bu kısımlar arkadaşlar buralarda akson uçlarıdır. Buralar dendrit değildir. Buralar aksonun devamıdır. Akson uçlarıdır. Şimdi bu parça parça çekirdeklerini de belirgin gösterdiğim hücrelere gelelim. Bunların adı arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda sinir sisteminin e, hücresi olan nöronun yapısını inceleyeceğiz. Nöron arkadaşlar sinir hücresine verilen isimdir. E, bunu bu şekilde aklımıza tutalım. Bir sinir hücresinin e, yapısı diğer hücrelerden biraz farklıdır. Çekirdek, hücre gövdesi ve gövdeden çıkan uzantıları görüyorsunuz. Ee, bu gövdeden çıkan kısa uzantılar var. Bir de bu çizdiğim büyükçe bir uzantı var ve bu uzantının üzerinde de parça parça farklı hücreler var.
Bu uzantı sonra yine kendisi daha küçük kısa uzantılara ayrışabiliyor. Yani üzerinden bolca uzantı çıkan hücrelerdir nöronlar. Şimdi burası arkadaşlar nöronun hücre gövdesi kısmı. Çekirdek burada. Ortada görüyorsunuz. Çekirdeğimiz var. E, nöronlar bol miktarda enerji harcarlar arkadaşlar. O yüzden burada mitokondrimiz de var. Ve ayrıca arkadaşlar nöronlarda protein sentezi oldukça hızlıdır. O yüzden üzerinde ribozom taşıyan endoplazmik retikulum taneleri yani granüllü endoplazmik retikulumlar vardır. Bunlara Nissl tanecikleri denir arkadaşlar. Aslında granüllü endoplazmik retikulumlardır. Bu kısa uzantılara arkadaşlar dendrit diyoruz. Bunlar hücre gövdesinden çıkan kısa uzantılardır arkadaşlar. Şuraya ayıralım. Bir de arkadaşlar bu gövdeden çıkan kocaman bu uzantının tamamı buraya akson diyoruz arkadaşlar. Akson hücre gövdesinden çıkan e, uzun uzantıdır. Ve bu kısımlar arkadaşlar buralarda akson uçlarıdır. Buralar dendrit değildir. Buralar aksonun devamıdır. Akson uçlarıdır. Şimdi bu parça parça çekirdeklerini de belirgin gösterdiğim hücrelere gelelim. Bunların adı arkadaşlar